Günümüzdeki yapma insan ilişkilerine karşın gerçek ve saf bir sevginin hikayesini anlatan Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna adlı kitabını hepinize öneriyorum.
Merhaba, ben İrem. Bugün size Mucize kitabından bahsedeceğim. Kitabın kahramanı on yaşında Agus isimli bir çocuk. Agus yüzünde nadir görülen bir şekil bozukluğuna sahip. Ben kitabı okuduktan sonra e, empati kurmayı geliştirdim. Farklılıklarımla barışık olmayı öğrendim. Ve iyilik yap, iyilik bul mottosunu kendi içimde geliştirdim. E, ben kitabı okurken çok keyif aldım. Umarım siz de keyifle okursunuz. Teşekkür ederim.
Merhaba, bu zor günlerde sıkılmamak adına size Robert Charles Wilson'ın yazmış olduğu Dönüş kitabını önerebilirim. Dönüş, üç kitaptan oluşan bir serinin ilk kitabı. Aynı da zamanda diğer kitapların adı da Eksen ve Girdap olarak devam ediyor. Dönüş, bilim kurgu ve kıyamet sonrası temasıyla beraber çok sürükleyici bir roman. Tavsiye ederim. Evde kalın.
Merhaba, e, öncelikle size bir kitap tanıtmak istiyorum. Şu Hortumlu Dünyada Fil Yalnız Bir Hayvandır. Kesinlikle bu dönemde ihtiyacınız olduğu, kahkaha atmaya ihtiyacınız olduğu, gülmeye ihtiyacınız olduğu bir dönem. Ve bu kitapta da aradığı onların hepsi yer alıyor. E, kitap o kadar akıcı ki son sayfasına geldiğiniz zaman keşke bitmeseydi, sonsuza kadar devam etseydi diyeceğiniz bir kitap. O yüzden kesinlikle önermem gerekiyor akıcılık e, yoğun olduğu için. E, Kitapta e, yazarın deneyimlerini anlatıyor. Bu da sizin ilginizi çekecek olduğunu düşünüyorum. Belki siz de kendi hayatınızda olan benzeri deneyimleri burada yer alıp, e, yer almış şeklinde görüp işte kahkaha atabilirsiniz, gülebilirsiniz, düşünebilirsiniz, yoğunlaşabilirsiniz. E, kesinlikle bu kitabı size öneriyorum. Kesinlikle okumanız gerekiyor.
Herkese merhaba. Kardeşimin Hikayesi kolay okunan, sürükleyici ve şaşırtıcı bir roman. Evde geçirdiğimiz günleri okuyarak değerlendirebiliriz. Evde kalın.